Tamam, kayıt daha yeni başlamış. Heh. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Whitemoon Production kanalından Yusuf. Ve bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz. Da ha. Tap. Ha dur. Oyun kasıyor ama. Evet, bilgisayarın patates ya. Tamam. E. E. Kontroller ne? Şuna bir bakayım. Hmm. Tamam. E'ye. Allah Allah. Tamam. Hmm. Ben bu oyunu hiç sevmedim ya. Dur bir dakika, şunu yapayım da. Manyak gibi orada çalıştırmaya çalışıyorum. Burada çalışıyormuş.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Anlatmaya çalışıyorsun, anlamıyorum kardeşim. Abi sizin toylarınız varsa ne işe yarar?
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which
Bu toylardan ben korkuyorum mesela. Bir dakika, şu kamera açısını düzelteyim. Heh, heh, çok güzel.
fax emergency alarms and directly contact the authorities.
Çok güzel.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Şuraları bir inceleyelim.
No spoilers.
Nasıl? Poppy Play.
So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Ha, bunu bulmanın bir yolu vardı.
Whatever you're doing is worth it.
Neredeydi? Evet, to interact. Tamam. Ops. Nereden bakıyorduk bunlara? Ee, neyse, oyunu çok bilmiyorum. Neyse. Bakayım. Ha, zıplama varmış, iyi, güzel. Şuradan geçebilir miyim? Geçemem. Burada ne var? Bu biz miyiz? Evet biziz, tamam. Sıkıntı yok. Kork kork korkmuyorum. Korkmuyorum. Şu anda hiç, hiç sıkıntı yok. Şu anda hiç sıkıntı yok da bunlar ne böyle? Mavi. Yok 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 yok, yanlış.
Green. Şimdi bunları nereden buluyorduk? Bir tane yer vardı da. Çok hatırlamıyorum. Buradan mı? Aha. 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 E, e bir şey olmadı. Yanlış alarm. False alarm. Sir, can you tell me? Sir, can you tell me how can I go to Tak Taksim değil. Ha. Secret uh, secret gizli oda işte. Abicim nereye nereden götüreceğim bize? Dur, mavi, sarı, kırmızı. Mavi, sarı, kırmızı. Bir de yeşil ekleyelim, tamam. Tamam. Olmadı, dur. Neyse dur, şunun şifresine bakayım ben. Green, pink, yellow, red. Tamam, devam. Green, pink, yellow, red. Tamam, süper. Bura nere abi? Bura hiç güzel bir yer değil. Ben burayı sevmedim. Aa, bu ne? Kaset, kaset, kaset lazım, kaset. Kaset yok, kaset. Allah'ın cezası kaset. Gel buraya. Hı. Ben bu şarkıyı hiç sevmedim. Arkaya Ankara'nın bağları falan koysak. Evet, Ankara'nın bağları falan koyalım biz arkaya. Ben bu şarkıyı hiç sevmedim. Reklam çıktı. Ya ben bu şarkıyı hiç sevmedim ama ya. Lütfen, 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 lütfen. Tamam, anladım anladım. Ben bu olayı biliyorum zaten. Poppy Playtime'ın vazgeçilmez olayı. Tamam, tamam, tamam. Tamam, bitti, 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 bitti. Sus, tamam. Hayır. Sus gebertin. Sus. Allah'ın cezası. Ey, oh. Oh, açıldı. Şunu al, alayım ben abi. Alayım, alayım. Aldım. Aldım. Şşş. Oh, çok güzel. Ya bak, bakın. Buradan buraya uzatabiliyorum ve bunu alabiliyorum. Ne güzel değil mi? Tamam. Şunu alabiliyor muyum? Yok, hayır. Tamam. Heh, buradan gireceğiz. Buradan girmeyeceğiz. Buradan mı gireceğiz? E, ne yapacağız şimdi? Ağzını kırarım senin gibi birisi.
Şimdi nereye gideceğiz biz? Ha, burası açık. Açık mı bura? Çekilmiyor mu ya? E abi, ha. Ha bak burada bir yer var. Nasıl nasıl şey yapacağım ki oraya? Yapamıyorum. Hı. Şuraya çıkıp mı yapmam lazım? E ben geçtim. Lan ben geçtim de bir F P S. Abi. Selam. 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 What's up bro? Dur. Diyor ki Huggy Wuggy. Playtime ya oğlum sus ya, tamam. Şuna yakınlaşınca nefes alıyormuş. Oğlum sen niye bu kadar çirkin bir şeysin? Benim nereden gitmem lazım şu an? Buradan. Ee, yanlış bir şey mi yaptım? Yanlış bir şey yapmadım değil mi ben? Açılması lazım değil mi buranın? Tam burası açılmıyor. Burada hiç şey yiyemeyiz. Tiyatro hayır. E, burayı açmadık mı biz zaten? Burası ne oldu da bozuldu mu? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. O nereden geldi? Sen mi yaptın lan bunları? He? Ama ha, anahtar. Elinde anahtarı tutuyormuş. Terbiyesiz. Niye söylemiyorsun lan bize? Tamam. E, bu anahtarı aldık. Nereye açıyoruz biz bununla? Power mı? Oğlum biz bununla... Heh. Staff only. Tamam. Tamam. Diğeri nerede? Teşekkür ederim Huggy Wuggy.
Bu arada zaman bitiyor. Abi siz bana diğerini verin. Ben ondan sonra sizi görmemiş gibi yaparım. Sizi hiç görmedim, duymadım, tamam. Heh, diğeri bunda. Abi. Dur bekle, şu şeyi bir bitireyim. Bununla ne yapacağız şimdi? Aa, bununla şey veriyor bize. Hmm, hmm, hmm. Wire to power. Ben bununla ne yapacağım? Ne yapacağım? O. Tam böyle bekleyeceğim mi? Ee, ben böyle bekliyorum. Tamam, bu kadar mı? Ee, ben Lan ne yapmamı bekliyor bu? Lan. Hı. Ne yapmamı bekliyor ki? Ha. Olayı çözdüm. Tamam tamam tamam. Diğeri nerede? Diğeri burada. Ve diğerine yetişmiyor. Diğerine şöyle yetişir. Ee, e, e, yetişti. Yetişti. Tamam. Abi üç gigabayt oyun bu kadar kasmaması lazım. üç gigabayt ya oyun. E tamam, ben bunu yaptım. E bak gözüm. E heh. Bu mu? Ya açsana oğlum ya.
Bu ne? Ee ben ne yapacağımı anlamadım ki ben şimdi. İlla internetten mi bakayım? Bakarım lan. He tamam. Şimdi bunu yapmış. Buradan gitmiş. Ne yapıyor lan sonra? Hayda bu herif yok. Haydi gitmiş. Bir dakika, böyle yapıyor. Okey, anladık. Ondan sonra nereye gidiyor? Ha, şurada yanda bir yer var. Ha, buraya. Tara, tara abi tara. Ee, tamam. Tamam, çok güzel. Ben nereye gireceğim? Ben bir yere giremiyorum. Lan benim şey el orada kaldı. <laughs> El orada kaldı benim. Buraya mı gireceğim? Lan oradan bana canavar baktı. Ben niye buraya gireyim? Bundan sonra nereye giriyor? Nereye girdiğini göremiyorum ki. Bu tarafa nasıl giriyorsun? Lan bu tarafa nasıl giriyorsun? Bu tarafa nasıl girdin lan buraya? Eli tarattı. Girdi. Ondan sonra böyle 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 gitti. Böyle gel. E burası açılmıyor. Burası niye açılmıyor? Oyun mu bozuk? Oyun. Evet, oyun bozulmuş. Oyunda mı sıkıntı var? Ha, E'ye basmamız lazım değil mi? O. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. Özür dilerim. Özür dilerim. Burada bir kaset daha var. Bunu çalıştırmamız gerekiyor mu? Neyse geç. Adam da geçiyor. Ne yapıyorsun ki sen? Ben anlamıyorum. Merdivenden çıktın. Tam buraya geldi. Ha, burada bir tane şey var. Buraya değil. Buraya geldi. Burada bir tane bir şey var. Tamam, bunu aldım. Oğlum sen çok hızlı yapıyorsun ya. Tamam, köprüyü geçtin. Burada bir tane bir şey var, onu aldın. Ee aşağı indin. Aşağı indiğini söylesen oğlum. Allah Allah. Ben hala ne yapın ne yaptığını anlamadım. Bu adam oyunu niye bu kadar parlak?
Çok hızlı yapıyor. Ben hiç anlamadım. Abi kutular yıkıldı. Burayı mı açıyoruz? Burayı ilk başta bir şey yapıyor, ondan sonra açıyor. Şimdi benim ne yapmam lazım abi? Ha, burada bir tane daha bir şey var. Bunu da aldım. Hayda. Ben şu anda kilitlendim kaldım. Bu ne? Ya bir şey değil ya. E ben yukarı çıkayım o zaman. Ha, burada bir şey daha var. Bir dakika, yukarıda bir şey mi gösteriyor? Item. Ee. Ne yapmam lazım şu anda? Hiçbir fikrim yok. Allah Allah. Ha, part biri mi olsun anlamadım ki ben. Part biri burada mı bitireyim? Şu yeri bir bitirelim de part biri bitireyim. Part bir olsun bu. Ne yapayım? <laughs> Yapacak bir şey yok. Aslında oyun bir saat falan sürüyor zaten. Benim bir saatlik bir video yüklemem zaten ya bilgisayarı ya öldürecek. Niye? Tamam. Part bir buraya kadar arkadaşlar. Ee, auto save. Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla bu içeriklerin gelmesi için ve Poppy Playtime'ın Part ikisinin gelmesi için abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.